Üçüncü sorumuzu çözelim arkadaşlar. Koni şeklindeki bir ağın taban yarıçapı 8 cm, yan yüzeyinin alanı 96 pi'dir diyor. Buna göre bu koninin yüksekliğinin ana doğrusunun uzunluğuna oranı kaçtır demiş. Öncelikle ana doğrunun uzunluğu, şu doğrumuz A doğrusu dersek ve yüksekliği koninin yüksekliğine H dersek bize koninin yüksekliğinin ana doğrusuna oranı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar verilen yan yüzeyinin alanı. Biz konide yan yüzey alanını Pi, A, R şeklinde buluyoruz ve bunu 96 pi olarak vermiş. Pi'ler sadeleşir. R 8 olarak verilmişti. 8A eşittir 96 ise A buradan 12'dir. A'yı 12 bulduk. Şimdi şuradan doğrumuzu çizdiğimiz zaman yarıçapımız R, bir dik üçgenimiz var. Ve burada Pisagor bağıntısı uygularsak A kare eşittir R kare artı yüksekliğin karesidir. A 12, 12'nin karesi, yarıçap 8, 8'in karesi artı yüksekliğin karesi. H kare 12'nin karesi 144 eksi 8'in karesi 64'ten H eşittir arkadaşlar. Karekök içerisinde 80 olarak buluruz. Bu da kök dışına 4 kök 5 olarak çıkar. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazarsak yükseklik 4 kök 5 bölü A'yı ana doğrumuzu 12 olarak bulduk. Sadeleştirdiğimizde kök 5 bölü 3 cevap D seçeneği.